Ben Fatih Tezcan, burası Analiz Merkezi Ekstra. Hepinize merhaba, selamünaleyküm. Bu yayını önce Allah'ın izniyle, daha sonra destekçilerimizin destekleri yapıyoruz. Bize destek olmak için analiz merkezi nokta com'a girip yukarıdaki destek olun modülüne tıklayabilir veya WhatsApp hattımıza yazabilirsiniz. sıfır beş otuz dokuz sekiz yüz altmış iki doksan dokuz doksan dokuz. Bugün gündemimiz virüsün vesile olduğu aslında bir durum. Virüs değil, virüsün vesile olduğu. Ben on dört elli üçte bugün beraber olacağız dedim. Benim saatim. Küçüklüğümden beri oturuyorsam on dört elli üçte kalkarım ve bir iş yaparım. Tamam derim. Buraya kadarmış. Yani kalkmam lazım. Şu an böyle bir prensibim var benim. O gün o yüzden dün akşam da canlı yayın yapmadım. Dün zaten kanalı kurduk ya. Dün bizim sıkıntılarımız vardı. Onlara rağmen o analiz merkezinin kanalı kurduk ve şu anda bir rekor kırdık. Kırıyoruz. Dediğim gibi dün de Telegram kanalımızda yaptım videoda. Artık bunları çok sık duyacaksınız benden. O yüzden o yüzden kanala lütfen abone olun. Kanala nasıl abone olabiliriz? Nedir bu iş? Dahil bütün sorularınıza az sonra cevap vereceğim. Ha bu arada e, Telegram dahil, WhatsApp dahil buralardan kişisel olarak bana ulaşma ihtimali yok. Bana ulaşmak için bana e-mail atabilirsiniz. fatih tezcan et hotmail nokta com. Bütün e-maillerinizi okurum ve okuyorum. Neredeyse Messenger dahil hemen hemen gelen tüm mesajları okuyabiliyorum. Hepsine dönmem mümkün değil. Evet, Analiz Merkezi Telegram grubu şöyle giriliyor. T nokta m slash sibertürk şeklinde kurduk burayı. Tam adresi falan her yerde var zaten. Şeyde, Twitter'da da var, Facebook'ta da var hesaplarımda. Twitter'a Fatih Tezcan yazıp benim hesaba girerseniz eğer Twitter size yol gösterirse buyurun diye. Orada da yazıyor zaten. Oradan da tıklayıp bu kanala lütfen abone olun. Daha önemlisi. Şimdi konuşacağımız şeyler var. Yeter. Hani sabrında bir sonu vardı. İşte o sabrın sonu geldi. Bir ses kaydı. Yani muhtemelen bizim yapacaklarımızı bilseydi o FETÖ'cü veya o P K K'lı kimse ki FETÖ'cüydü o. Muhtemelen hiç girmezdi o ses kaydına. Çünkü dedi ki ucuz bir algı oyunu yapmaya kalktı. Herkesi bu kanala bekliyorum. beş yüz küsür bin, altı yüz bin kişiye yakın takipçimiz var. Twitter'da, Facebook'ta yüz bine yakın, Instagram'da en son otuz kırk binde, YouTube'da izleyenler. Herkesi Telegram indirmeye ve buraya girmeye davet ediyorum. Neden? Çünkü gireceğiniz kanalda üye, katılımcı sınırlaması yok. Biz bu hainlerin bir açıklarını bulduk. WhatsApp'ta iki yüz kişi, iki yüz elli kişilik bir sınırlandırma var. Dolayısıyla ne kadar hain, şerefsiz falan olursa olsun birçoğu şuna eriniyorlar. Ya şimdi diyorlar ki biz hani beş bin kişi var, yirmi tane grup mu açacağız diyorlar. Ve buna eriniyorlar. Bu bilgilerin tamamı benden değil bu arada. Bu işin kompetanının da üstünün üstü. Yani bu işi en iyi bilenlerden aldığım bilgileri paylaşıyorum. Yani siber suçlardan tutun da istihbarata, başsavcılıklara yardım eden, başsavcılıkların ekiplerini çözemediklerini çözen insanlarla oturup kalkıyorum. Onların anlattığı şeyi söylüyorum. Telegram en iyisi neden? Biz neden bir Telegram kanalı kurduk? Çünkü WhatsApp'ın arkasındaki istihbarat background'u ile Telegram'ınki aynı değil. Pavel Durov var Telegram'ın başında. Hikayesini araştırdık. Telegram Türkiye ile bir şekilde temasa geçtik. Biz bazı şeyleri merak ediyorduk. Twitter'da yediğimiz, ki Amerika San Francisco merkezi Twitter'da yediğim bir sansür var benim. Şimdi benim yediğim sansür deyince normal dışarıdan ilk defa bizi seyredenler veya bizim takipçilerden olmayanlar derler ki sen kimsin? Sen kimsin seni sansürleyecek falan diyenler olabiliyor. Ben bu ilk defa izlesem aynı şeyi ben de söylerim. Yani bu adam bilsem ki ben darbeyi iki buçuk sene önce Cumhurbaşkanı'na raporluyor. Ben bilmesem ki daha doğrusu. Yani ben bilmesem ki darbeden üç ay önce çıkıp darbe geliyor. Yapacak belli artık kafayı koydu diyor.
Ben bilmesem ki mesela bu adam darbe gecesi bütün devlet ricalinden önce, bütün medyadan önce, yani seksen üç milyon nüfus var, hepsinden önce millete silahlar alın ve çıkın diyor. Ben bunları bilmesem ben de aynı şeyi söylerim. Veya başka şeyler de var yani. Mesela Suriye'ye ilk defa o gidiyor, yine belki hani bazıları çoğu devlet ricalinden önce diyelim. O gidiyor, bazı bağlantılar kuruyor. O sayede Halep şehri fethediliyor veya başka şeyler. İşte P K K, Esad'ın P K K'ya silah vermesiyle ilgili bir takım raporlamalar yapıyor, gazetecilik faaliyetleri yapıyor. Hatay Kurtuluş Örgütü'nü bu adam mesela ifşa ediyor. Liva Tahrir Antakya'nın uyandığını, hücrelerin uyandığını kimse bilmezken bu adam gerekli yerlere iletiyor bunu. Ondan dolayı Hatay Samandağ'da bazıları mahkemeye verip onu mahkum ediyorlar. Hapis cezası alıyor falan. Ben bunları bilmesem ben de aynı şeyi söylerim. Sen kimsin? Şimdi ama eğer bunları biliyorsam derim ki bir dakika, bu adam bir şey söylüyor. Ben şunu söylüyorum. dokuz Kasım iki bin on altı mı iki bin on yedi mi? Onu ben bizim analiz merkezi destekten rica edeyim Cengiz Bakora'ya. Ben bir tweet attım. Dedim ki eğer Amerika Birleşik Devletleri tekrar Türkiye topraklarında bir darbe denerse, insanlarımızı öldürür, yaralar, paramparça ederse, Türk intikam timleri, hiçbir şekilde ne devleti kastettim ne sivilleri. Ortadan bir cümledir bu. Türk intikam timleri dünyanın her yerinde bunu yapacak olan Amerikan devletinin devlet görevlilerini hedef alırlardı. Buna katılmayan, bu söze katılmayan vatan hainidir zaten. Yani benim ülkemde darbe yapar kardeşim Amerika, biz onun sömürgesiz diyen bir şerefsizdir zaten. Biz onlardan değiliz. Bu dediğim gerçekti. Ancak Twitter onaylı hesap, verified account olmasına rağmen benim hesabım ve beş yüz yetmiş altı bin takipçisi varken hesabımı kapattı, kilitledi benim. Bu tweet'i sileceksin dedi. Tweette hiçbir şey yoktu. Ha, onu sileceksin demeden önce bu yazar yazdınız olmuyor. Arada ne kadar geçti hatırlamıyorum. yirmi dört saati geçmedi ama. Orada bir tane FETÖ'cü gelip oraya bir şey yazmıştı. Onu hiç unutmuyorum onu. Bu tweetin Amerika'da görmesi gerekenlere gösterildi. Sen sonunu bekle bakalım. Sen kendi sonunu kendin getirdin diye. Bir tweet atmıştı. Onu hiç unutmuyorum ha. Tehdit mesajı şahsıma. Onun arkasından Twitter kapattı. Yani oradan sonra zaten işte biz bir araştırmaya girdik. Anlatmıştım, özetleyeyim. Twitter'ın bizi ağır bir şekilde sansürlediğini fark ettik. Daha Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın sansürlediğini fark etmemiştik biz. Twitter'ın sansür yaptığını bilmiyorduk henüz zaten. Neyse, onun arkasından bizim İngilizce ekibe ben talimat verdim. Dedim ki arkadaşlar rica ediyorum sizden, çıkartın bana bunu. Dünyada Twitter bunu nasıl yapıyor, ne kadar yapıyor? Ve onlar bize bir şey çıkarttılar. Meğer Twitter bunu Türkiye'nin dışında anti-emperyalist çizgi izleyen gazetecilere zaten yapmış. Gölgeleme, perdeleme, direkt sansürleme, gizleme, neler neler. Dört tane şey bulmuş. Ve bağıranlar var. Mesela bir İspanyol gazeteci bağırıyor. Benim attığım tweetleri ben bile göremiyorum diğer bilgisayarımdan falan filan diye konuşuyor. Sonra bir gün Murat'la, buradan selam olsun Bingöllü Murat'a, Murat Savaşçı'ya yan yana otururken ben tweet attım. Bu işlerin başına anlatıyorum ben. Bildirimler açık. Tweetin düşmedi dedi bana. Attım ya oğlum dedim. Bildirim açık. Gösterdi. Çan açık. Hayır düşmedi. Ha, sonra eşim. Sonra geçenlerde yine kızım. Tweet atıyorsun, bildirimler açık. Twitter iletmiyor bunu. Bu bir sansür. Sonra iki sene falan oldu yine. Bir iki sene oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bunun aynısını yapıldığını gördük. Hala devam ediyor. Şimdi burasını siz de test edebilirsiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın takibi alın. Bildirimleri açın. Periskop'ta da takip edin. Göreceksiniz ki, isterseniz Periskop'ta etmeyin, önemli değil. Göreceksiniz ki Twitter bildirim göndermiyor Cumhurbaşkanı Erdoğan bağlandığında. Şimdi bunu biz bakan beylerle görüştük. Cumhurbaşkanlığının her kademesiyle biz bunu görüştük. Yani görüşmediğimiz bir kademesi yok. Baktık ki bizim hükümetimiz buna karşı bir şey tırnak içinde yapmıyor. Yapamıyor, benim devlet edebime uymaz. Yapmıyor Diyoruz ondan dolayı. Yanlış anlaşılmasın. Yani diyeceklerim başka şeyler de var. Çok daha şimdi konumuzun dışında yanında şöyle olan böyle bir konserveler de var. Girmiyorum ben. Ha biz bunu görünce dedik ki bir dakika, burada başka bir şey var. Durumdan vazife çıkardık. Ne yaptık? Durumdan vazife çıkardık arkadaşlar. Bu birinci yer. Bu sansürünü biz bunu deleriz. Şimdi belki binlerce kişi aynı şeyi söylemiştir bana. Demiştir ki Fatih abi hani bunun dışında bir yer daha yap. Önemli bir konu olduğunda on beş Temmuz'un tekrar veya başka türlü bir durum olduğunda biz seni bulamayacağız. Göremeyeceğiz. Bu Twitter şerefsiz işte göstermiyor falan diye. Telegram benim çoktandır aklımda. Zaten biz Telegram'da vardık da yani işimiz gücümüz yoğunluğumuz Telegram'ın çok aktif olmaması üzerine biraz şey yapmıştık. Yavaş gitmiştik. Biz bunun üzerine devam ettik. Şimdiden daha yayın başladı. Ne kadar oldu? Daha konuşmaya başladı. on on beş dakika oldu. yüz kişi daha. Allah'ım sana olursun. on iki saati geçtik. Evet. yirmi dört saate daha çok var. üç bin sekiz yüz kişiyiz. Arkadaşlar yüz binlerce olacağız. Bu kanalı tanıtın. Bu kanalın reklamını yapın. Her yerde biz olacağız. Bunu unutmayın. Onları her yerde biz durduracağız. Bunu unutmayın. Şimdi Telegram'da açmamızı fişekleyen konu var. Onu da söyleyeyim ben. Onu anlatayım size. Bir ses kaydı. Arkadaşlar diye başlıyor. Bakın şimdi arkadaşlar ben on dört seneden beri analiz merkezini yönetiyorum. Bu kariyer olarak bir şey söylüyorum ben size. Yani on dört senelik bir yöneticiyim ben. Bu bir dursun burada. Bir de insanın hani her insanın hayattan, mesleğinden ayrı bir özel hayatındaki kabiliyetleri vardır. Şimdi beni bir adamla oturttuğumuz vakit benim bir saat bunu dinlememe gerek yoktur. Biz yetim öksüz insanlarız. Biz sokaktan insanlarız biz. on on beş dakika yani sadece çay söylediğimde çayı önce kendisi mi koyuyor, benim önüme itiyor mu, itmiyor mu, şeker koyuyor mu, koymuyor mu, sağlığına ne kadar dikkat ediyor tut. Bunlar şimdi biraz hayatla alakalı şeyler. Yani örnek vermem gerekiyorsa hızlı gideyim ben. Vehbi Koç üst düzey C E O alımı yapacağı vakit kendi anlatır. Oturtuyordum diyor. Tuzu benim yanıma koyuyordum. Yemeğe tuz atmamasını söylüyordum diyor. Koç Holding'e C E O alıyor Vehbi Koç. Yemeğe tuz atma evladım diyor. Yemek geliyor. Üst düzey C E O ile iki kişiler masada. Ve konuşmaya başlıyorum diyor. O şeyden konuşuyoruz biz diyor. Meslekten işte ne yapabilir ne edemez. Adamın eli ayağı titriyor. Karşısında Vehbi Koç var hani baktığında. Tuz yanımda duruyor. Efendim çok özür dilerim sözünüzü kesiyorum. Tuzu alabilir miyim? Derse eğer ha bu burada C E O olur. Bunun kendine güvene var. Vehbi Koç'un lafını bölüp tuz istiyor. Bölmezse yemeği soğuyacak. Adam nereden neyi çıkartıyor? Şimdi bu hayat bilgisi. Bu başka bir şey. Şimdi bu bizde biraz mevcut olduğu için dedik ki bir şey yapalım. Burada bir sıkıntı var. Bu adam arkadaşlar diye başlayan ses kaydı var ya geçen gün. Bu FETÖ'cü. Bir tane daha ses kaydı. Balın içine peygamberi görmüş ya rüyada dangalak. Balın içine ayva atın demiş çekirdekler. Dinlediniz mi bunları? Ben bilmiyorum. İşte bize çatır çatır geliyor ihbar attığımıza. Şimdi bunları dinliyorsun. Bir, bir öbürü çıkıyor. Ben doktorum. İşte bir konuşma yapıyor. Birisi video çekiyor işte orada falan. Diyor ki umreciler yüzünden oldu. Bakın bir Mart'tan beri Türkiye'ye giren dışarıdan gelen insan sayısı üç yüz kırk iki bin veya bir diğer rakam üç yüz yetmiş iki bin. İçişleri Bakanlığı bunu onaylıyor. Rakamı zaten hani açık istihbarat bu. üç yüz elli bin diyelim. Hiç başımız ağrımasın, tamam mı? yirmi bir bin umreden gelen var. Bu yirmi bir bini de katlayalım. Fazlasını söyleyeyim. kırk bin olsun. elli bin olsun. elli bin olsun mu? üç yüz elli binde elli bin. Ne yapar? yedide bir. Şimdi gerek bu doktor gerekse benim gördüğüm iğrenç ahlaksız karikatürler falan bir şey söylüyor. Bir şey yapıyor. Şimdi umreye gidenlerin yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzunun aynı mezhepten olmasını sizin idrakinize bırakıyorum. Ben her şeyi tam konuşamam burada. Bunu söyleyenlerin de yüzde doksan dokuz nokta dokuzunun da başka bir mezhepten olmasını da yine sizin idrakinize sunuyorum.
Ve üçüncü olarak da sizi Gezi'ye gönderiyorum. Bakın Gezi'de ölen on kişi nereden defnedildiler toprağa? Allah rahmet eylesin. Onu da cemevinden. Onu da sizin idrakinize sunuyorum ben. Burası analiz merkezi. Burada kaçak güreşilmez. Burada neyse o konuşulur. Yeni gelenler için merhaba. Tamam. Bir umre, umre, umre. Sonra Enver Aysever'in karikatürü geliyor. Bir sakallı bir Müslüman var. Bir virüs ilaçlaması yapılıyor. Beyni açılmış. Bu Müslümanın beyni ilaçlanıyor. Yani virüs burada diyor ya. Enver Aysever. Enver Aysever de aynı mezhep meselesini kaşıyor. Sonra ertesi gün Yunan gazetesi devreye giriyor. O da bir karikatür çiziyor. Burada da iki tane başörtülü, cilbaplı, çarşaflı hanımımız var, annemiz var, kardeşimiz var, bacımız var. Bunların da yüzleri örtülü, yani cilbaplı ya, sadece yüzünde Twitter hesabında duruyor zaten de sonra bakarsın. Onların da yüzünde koronavirüs işareti yapılmış. Yani tesettürlü Müslümanlarda yüzünde sadece koronavirüs işareti var. Sonra üçüncü bir karikatür görüyorum ben. Bir koronavirüs çizilmiş. Yeşil var ya böyle etraflı çıkıntılı. Başına takke giydirilmiş. Bir gözüne Allah kelamı yazılmış lafz-ı şerif. Bir gözüne de Muhammed lafz-ı şerif yazılmış aleyhissalatü vesselam. Ben bunlara karşı eğer durursam soysuz köpeğim. Biz bunlara kayıtsız kalırsak eğer bizde bir sıkıntı vardır. Koronavirüsün bir gözünde Rabbimin ismi var, bir gözünde peygamberimin ismi var. Ben de durup bakacağım, küfür etmekle yetineceğim, öyle mi? Bu kanala gelin. Kanalı her yerde yayın. Bu şerefsizlikleri yapanın, yapanların olduğu her yerde biz biteceğiz. Onların hak ettiklerini onlara söyleyeceğiz. Yapacağız. Ne yapmayacağız? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan söylemeden bizim asla ve kat'a ne olursa olsun, şartlar neyi gerektirirse gereksin etimizi ısırırız ama yine de sokağa çıkmayacağız. Bizden kimse öyle şeyler beklemesin. Bize öyle şeyler olmaz. Bu siber Türk. Bu sokak Türk değil. Burası analiz merkezi. Burası fitne merkezlerine, kaos merkezlerine, provokasyon merkezlerine, darbe merkezlerine karşı durdu on dört seneden beri. Bizim on beş Temmuz gecesi yirmi iki on beşten başka bir kere bile insanları sokağa çağırdığımız hiçbir gün yoktur. Bu analiz merkezi, bu Fatih Tezcan Cumhurbaşkanı'ndan iki saat on beş dakika önce, hatta düzeltelim tam olarak bir saat kırk dokuz dakika önce evet millete sokağa çıkın demiştir. Bizim bundan başka bir sabıkamız tırnak içinde yok. Ben bu sabıkanın bedelini ağır ödeyeceğim söylemiştim. Bu da bir kenarda dursun, ödüyorum zaten. Şimdi bu karikatürleri görüyorsun. Ulan benim Müslüman kadınıma hakaret, Müslüman erkeğime hakaret, Allah'ıma hakaret, peygamberime hakaret. Bir yandan umreciler diyerek sokak hazırlığı, yani bu virüsü siz yaydınız falan. Bir yandan da rakamlara geleyim isterseniz. Oraya da geçeyim ben. Örneklerle gitmem lazım ki bu kadar harıl gürül, yani on dört sene durduğunda sen on beş sene sonra niye bu işe girdiğinin bir cevabı var. Bir yandan da rakamlar. Şimdi arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nin gayri safi milli hasılası yirmi virgül yedi, yani şöyle diyeyim yuvarlak yirmi bir trilyon dolardır. Senelik gayri safi milli hasılası. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yedi yüz yetmiş bir milyar dolardır. Yani otuzda bir falan mı yapıyor? Evet, tam olarak otuzda bir hemen hemen yani. Şimdi diyor ki karşı taraf şunu yazıyor. Ya diyor bak Amerika diyor bir vermişti diyor. bir nokta üç, bir nokta altı yaptı. Şu anda ikiye çıkarttı rakamı diyor. Gürsel Tekin mesela bunu yazıyor. iki trilyon dolar diyor. yirmide diyor, yirmi birde diyor ikiyi veriyor diyor. E ne yapar? Bu kadar yapar diyor. Yani onda birini veriyor. Ama sen diyor yedi yüz elli bir milyar dolarken yüz milyar dolar, yani on beş milyar dolar veriyor. yedi yüz yetmiş bir nerede diyor, on beş milyar dolar. Şimdi bunu ilk duyan mesela yaslan arkana, sen bunu dinle. Dersin bu doğru söylüyor ya. Yani yedi yüz yetmiş bir o niye Tayyip Erdoğan bu kadar az veriyor falan dersin. Tam olarak bunu yapıyorlar işte. Biz de tam olarak bunun için bundan sonra olacağız. Sadece tweet atmayacağız. Sadece haber girmeyeceğiz. Siz bu haberleri, bu cevapları alacaksınız, götüreceksiniz. Diyeceksiniz ki Lan Gürsel Tekin. Hakaret yok, küfür yok. Yani lan hakaret mi diyeyim bilmiyorum da yani. O kadar onu yani. Kaldırır yani onu. Biliyorum ben nasıl konuştuğunu normal hayatta çünkü onu. Kadıköy'de ettiği sohbetleri biliyoruz. Lan Gürsel Tekin, bu Amerika Birleşik Devletleri. Oğlum bu süper güç. Bu istediği zaman gidiyor, istediğini tokatlıyor, istediği kadar yer altı yer üstü alıyor. Çünkü o tokatladığı Müslümanların başına da senin gibileri koymuşlar zaten. C H P gibi tipleri, partileri, işte Suriye'de Baas. Ha, Baas. Onu Baas'ı oraya koymuş. Hüsnü Mübarek'i oraya koymuş. Onu aldı şimdi Mursi geliyordu. Mursi'yi şehit etti. Sisi'yi koydu. Oğlum her yerde siz varsınız. Sizin gibilere güveniyordu zaten iki trilyon dolar diyor oğlum. Cevap bu. Ve şunu yapmaya çalışacağız. Diyelim ki Twitter'da bir ihbar zinciri oluşturacağız. Diyelim ki Twitter'da birisi bir fitne saçıyor. Herhangi bir yerde herhangi birisi fitne saçıyor. Bizim için fark etmeyecek. Biz orada olacağız. Fitne diye bir şey yoktur. Fitne bilginin ve mücadelenin olmadığı yerdir. Buraya tutulacağız. Biz buradan işi sıkı tutacağız. Bundan sonra nerede ne olursa ekiplerimizi hazır ediyoruz. Nerede ne yalan söylenirse, buna WhatsApp dahil bu arada. WhatsApp da dahil. Nerede ne olursa olsun, nerede bir fitne, kaos, şerefsizlik, hakaret, hainlik varsa biz analiz merkezi olarak üstümüze düşeni yapacağız. Ben hepiniz gibi neyim varsa zekatını vermekle sorumluyum. Twitter'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan sonra en güçlü hesap Fatih Tezcan hesabı. Bu benim açıkladığım bir şey değil. Ben kendimi övmek için falan değil. Zaten sizden kaynaklanıyor. Yani benimle alakalı bir durum yok. Siz takip ettiğiniz için. Bu hesap. O zaman bu hesap görevini daha fazla yapacak bundan sonra. Telegram'dayız. Yarın Telegram kapatılırsa kendi mesajlaşma servisimizin parasını toplayacağız, yaptıracağız. Kendi Twitter'ımızı yaptıracağız. Kendi Facebook'umuzu yaptıracağız. Bundan sonra durmayacağız. Çünkü bağıra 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 bir cambaza bak oyunu yapılıyor bize. Bir kural vardır. Twitter'da, Facebook nerede olursa olsun birisi bir tweet attığı vakit onun altına insanlar gelip yorumlarını yazanlar, yazarlar. Kitle dışarıdan gelen birisi der ki bakayım bunun altına ne yazılmış der. Ve açar bakar. Şimdi ben size soruyorum. üç bin sekiz yüz doksan iki olmuşuz. üç bin dokuz yüze geldik. Yani iki yüz kişi. Bir saatte yaklaşık üç yüz kişi artıyoruz. yirmi dört saatte olduğunda muhtemelen beş bin var. Bir günde beş bin artıyoruz. Yüz binlerce olmamız lazım. Çünkü bir taktik var. O taktiği bozmamız lazım. Birkaç taktik var. Hepsini bozacağız. Şimdi bir, Twitter'da, Facebook'ta bir hainlik paylaşıldığında onun altında bizim hazır cevaplarımız olacak. Hiç yorulmayacaksınız. Yorulmak isteyenler ayrıca yazabilirler. Yorulabilir. Daha iyi olur efendim. Ama biz sizi yormayacağız. Biz o yanlış bilginin doğrusunu yazacağız oraya. Ve siz gidip onun altına takır takır koyduğunuzda tövbe estağfurullah. Bir de onu bildirimlerden şikayet ettiğinizde, ki bunu yapın. Bir de o hesabı kapattırdığınızda tövbe estağfurullah. Bir daha diğerleri ne yapacağını bilemeyecekler. Neydi? Fitne bilginin ve mücadelenin olmadığı yerde. Fitne çıkarmak çok kolaydır. Erdoğan öldü diye yazarsın, bu fitnedir. Fitne çıkarmak çok kolaydır. Devlet Bahçeli inşallah virüslenir diye yazıyor oraya. Bak dört kelime. Bahçeli inşallah virüslenir. Üç kelime. Fitne kolaydır. Ama bunun altına bizim sözlerimizi götür oraya eğer yazarsanız ben en büyük düşmanımın dahi virüslenmesini istemem. Beşar Esad, Fethullah Gülen, dünyadaki bana göre en şerefsiz, en haysiyetsiz. Hasımlarımız bizim, hasım sahibiyiz yani bunları biz. Ben bunların da virüslenmesini istemem. Bu benim aczimdir, aczim olarak görürüm bunu. Ha, Rabbim öyle takdir ederse onu bileceği iştir. Ona karışamayız biz. Ama istemem ben. Benim ıram böyle yani. Başkası isteyebilir. Yazanlar oldu. Biz isteriz ya. Ya ben istemem. Ben Müslümanım. Benim elimden olmasını isterim onun.
Benim mücahitlerim gitsinler alsınlar onu. Ha ne virüsü, virüse mi kaldım? Ha kaldıysam da kalmışımdır. Allah benim acziyetimi, bizim acziyetimizi bizim yüzümüze vurmak istiyordur. O Rabbimin bir muradıdır. Ona da adapte oluruz. Ona da amenna sadakna. Zaten durum oraya geldi maalesef. Ama bu taktiklerini bunların bozacağız. Başka hangi taktiklerini bozacağız? Şimdi buraya dikkat edin lütfen. Bunların WhatsApp'ta bir taktiği var. Bir yalanı söylüyor. Hatta çok rast gelmişsinizdir siz de. Deniyor ki ya bu bunun yalan olduğunu bile bile niye bu yalanı söylüyor, ses kaydını yayınlıyor? Neden? Niçin? Kime güveniyor? Belli işte rezil olacak bulunursa, hapsolacak, cezaevine girecek falan deniyor. Efendim öyle değil o iş. Anlatayım, arz edeyim. Hiçbir ses kaydı, hiçbir fitne asla bir ülkeye seksen milyona gönderilmez. on kişiye gönderilir. yüz kişiye gönderilir. Ben size on kişiden en altından anlatacağım. on kişilik bir grup yapın bana, ben size butterfly efekti göstereceğim, anlatacağım şimdi. Kelebek etkisi. Popülasyonlar her zaman için şöyledir bu konuda. on kişi ise bunun teyidine alınmış bir konuşmadır. Şu anda dinlediğiniz şey teyide alınmış kesin bir bilgidir bu. on kişiye gönderdiğinde, Türkiye için konuşuyorum şu anda bunu. Dünyada da ölçekleyebilirsin. on kişinin beşi bu saçma sapan yalanı duyduğunda, atıyorum işte virüsü umreciler getirmiş. Bunu duydu demin yalan, yani ispat ettik ya yalan olduğunu. Getirmiş. Bunu duyduğunda bunun beşi, lan ne alakası var gerizekalı, üç yüz elli bin, üç yüz yetmiş iki bin kişi gelmiş, yirmi bir bin sadece oradan. üç yüz altmış olsa böyle iki on sekizde bir yapar. Ne alakası var der. Kaç kişi dedim? beş kişi. Hadi sizin için altı olsun. Bunu gören sadece iki kişi, bak görüyor musun şerefsizleri? Ulan bunlar var ya, yaz oğlum yaz lan. Yayalım bunu arkadaşlar, yayın bunu, görüyor musun? Bunlar bunlar der. Niye? Zaten Gezi'de çıkmıştır, polis aracına molotof atmıştır. Tayyip Erdoğan'ın annesine küfür etmişliği vardır. Yapmadığı bir şerefsizlik yoktur. Var yani o Ahmet Kural'da var ya, bunu yapalım şunu yapalım, öbürü de diyor bilmem ne olalım diye bağırıyor yani böyle. Ankara bebesi falan diyor <laughs> sonrasında. Hayata gözlerini açmadan önce o videoyu izlemiş gibidir yani. O odur yani. O böyle olalım diye <laughs> söylemiyorum şimdi burada. Bu odur o iki kişi de. Altı kişi ya bunlar vatan haini, yaymayın bunu der. Veya görüyor musun vatan haini diye gruba atar. Öbür iki kişi zaten teşnedir o işe. Hemen hemen yayın bunu, yayın bunu hemen. Fitne yapar. Sekiz oldu. Diğer iki kişi ise nötrdür. Allah Allah. Şş, Pakize baksana. Anladın? Lan Necati şş, bir şey gönderiyorum. Baksana oğlum WhatsApp'tan. Baksana. Bilmiyor, nötr. Ne oldu? on kişiye gönderdi. Normalde iki kişinin kesin olumlayacağı bir şey. on kişinin nereden baksan sekizi, hani altının düşün ki yani azını verdim ben yine. Hepsi gönderiyor. Herkes gönderiyor. Bizim ihbar hattından biliyorum ben. Bunu bir anda ne oldu? Viral dediğimiz patlamaya sebep oldu. Fitne yayılmaya başladı. Taktik budur. on kişinin içerisinden altı tanesi reddediyor diye bunun üçünün gönderdiğini, yarısının bunu baksana ya ne gönderiyorlar ya falan geyik yaptığını düşün. İki tanesinin zaten gönderdiğini düşün hainlerden. beş. İki tane nötr olanı da bir baksana diye gönderdiğini düşün. yedi. Yani onda yedi. Yüzde yetmiş. Binde yedi yüz. Milyonda, milyonda yedi yüz bin. on milyonda yedi milyon gönderim. yüz milyonda yetmiş milyon gönderim. Yaklaşık seksen milyon nüfus varsa bunun elinin altında mesela atıyorum yirmi milyonda otuz milyonda falan eğer varsa yirmi milyon gönderim. Şimdi anladınız mı yalanların nasıl yayıldığını? Şimdi anladınız mı bizim bu Telegram kanalını neden açtığımızı? T nokta M E Slash Sibertürk. Arattırın çıkar zaten. Analiz Merkezi diye arayın yine çıkar. Sibertürk diye arattırın yine çıkar karşınıza. Telegram'da. Üye sınırlaması sınırsız olan tek platformda. Telegram'da. Kurucusu bir Rus. Sadece bunu söyleyeyim. Babamızın oğlu değil. Ama en azından siyasi paylaşım yaptığımızdan dolayı tırnak içinde iki bin yirmide bu garantiyi alabiliyoruz. Herhangi bir şekilde kapatılmayacağını, spamlenmeyeceğini falan bir garanti alabiliyoruz. Twitter tam tersi anlattım demin az önce, bir daha arz etmeme gerek yok diye düşünüyorum. Tamamen yalan. Uydurukça. Arkadaşlar benim yeğenim bilmem ne hastanesinde doktor, ondan aldım, kesin bilgi veriyorum. Bırakın yaygarayı. Siz doktorların dediğine bakın, ölü sayısı binmiş. Vaka sayısı milyonmuş, saklıyorlarmış, hemen stok yapın, bankalardan para çekin. Soru. yedi milyonunun bu paylaşımı yaptığını düşün. Gördünüz zaten geçen gün. Aynı bunu aynen yaşadık yani. Cumhurbaşkanı çıkıp açıklama yapmak zorunda kaldı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu açıklama yapmak zorunda kaldı. Fahrettin Koca açıklama yapmak zorunda kaldı. Devlet bununla uğraşmak zorunda kaldı. Ve söylediğimizde başa çıkılamaz bir durum diyorlar. Tam bir D H K P C operasyonu. Tam bir Alman istihbarat oyunu. Tam bir Rus istihbarat oyunu. Tam bir Suriye Baas istihbarat operasyonu bunlar. Tam. Neden Telegram'da yok? Niye WhatsApp'ta yokuz? Çünkü dijital mücadeleyi, siber mücadeleyi ıskalıyoruz. Peki biz bu ıskalamaya gözümüz kapalı kalır mı? Kalmam. Ben Fatih Tezcan olarak kalmam. Bütün mesele budur işte. Sizin eğer ya kardeşim Cumhurbaşkanı yapmıyor, Cumhurbaşkanlığı yapmıyor, hükümet yapmıyorsa bize ne tarzında bir tavrınız varsa selamünaleyküm, Allah'a emanet, bay bay, görüşmeye. Az görüşelim. Benim böyle bir lüksüm yok. Çünkü gidecek başka vatanım, ülkem yok. Türk'üm, Türk çocuğuyum, bu topraklardayım. Kürt olsaydım da bunu söyleyecektim, Laz olsaydım bunu söyleyecektim, Çerkez olsaydım bunu söyleyecektim, fark etmez. Burası benim. Burası bizim evimiz. Ve biz bu vatanı bu fısıltılarla, bakın hatırlayın. on beş Temmuz'dan önce patlayan bombaları hatırlayın İstanbul'da, Ankara'da, Kızılay'da, aşağıda Urfa'da, Hatay'da hatırlayın. Reyhanlı'yı hatırlayın, Cilvegözü'nü hatırlayın. Önce fitne sonra darbedir. Kimseye sabahleyin erken kalktı diye saat beşte selamünaleyküm ben darbe yapıyorum. Burası öyle bir yer değildir. Hiçbir yer öyle değil. Önce bu fitneler çıkarılır. Önce bu hakaretler edilir Allah'a, Resulüne, kitaba, dine, imana, halka, hakka, millete, ümmete, devlete. Evvela bunları yaparlar. Ondan sonra yavaş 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 ya yeter ya yeter, bıktım usandım ben gidiyorum ya moduna sokarlar seni. İşte sen o hale gelmeden onlar sokağa çıkmazlar, darbe yapmazlar. Ama o yeter psikolojisini anlatmaya çalışıyorum. Bunu paylaşayım sizle ki. Bu Telegram kanalını biz uzun zamandan beri düşünüyoruz. Daha başka şeyler de düşünüyoruz. Ben de proje çok. Ama şu anda bizim ve sizin imkanlarınız ancak bu kadar olabilecek. Ha neler yapacağız? Şimdi birazcık oralara gelelim. Deminden beri sayıyorum. Bir, nerede hainlik, hakaret, şerefsizlik varsa, fitne varsa orada biz olacağız. Sizi yönlendireceğiz. Diyeceğiz ki bakın burada bu var. Senin vaktin müsaitse gidersin, cevabını verirsin. Değilse daha sonra gidersin. Önemli değil. Zamana yayılmış. Zaten ilk paylaşımda zaten gideceğiz. Diyeceğiz ki sen kolpacısın, sen ahlaksızsın, sen yalancısın. Bir şeye dikkat edeceğiz. Bunu asla unutmayın. Suç unsurundan uzak duracağız. Mahkemelik olmayacağız. Hiçbir katılımcımızın gidip de küfür ettim, hakaret ettim, benim davam var bana arka çıkın diye mesajını kabul etmeyeceğiz. Yapma kardeşim. Suç unsurundan uzak dur. Sadece kendine değil herkese zarar verirsin. Uzak dur. Gidip de herife niye küfür ediyorsun? Küfür yok. Hakaret asla yok. Git doğru cevabı ver. Bu ülke sizin yüzünüzden bu hallere geldi, yeter.
De doğru cevabını ver. Sen her şeye ulaşamazsın belki ama biz ulaşırız. Allah'ın izniyle ulaşabildiğimiz kadar. Ulaşamadığımız yerde destek alırız. Sorarız bu kim? Bu şu. Ha gidersin söylersin. Sen troll gibi burada yazıyorsun ama senin gerçek kimliğin bu. Sen niye bunu yapıyorsun? Sen doktorsun. Ama açmışsın orada bir tane hast- antihistaminik diye bir hesap. Arkadaşlar bana bize ihbar hattına mesaj gönderiyorsun. Bunu gördün mü diye. Ya biz adamın sülalesini bulmuşuz. Ya yapmayın. Tamam gö- gönderin. İhbar hattımız WhatsApp ihbar hattı sıfır beş otuz dokuz sekiz yüz altmış iki doksan dokuz doksan dokuz ama beş yüz otuz dokuz vurgulayayım, kaynatmayayım kelimeyi. sekiz yüz altmış iki doksan dokuz doksan dokuz gönderin ama bilin ki tamam hani aradan bir iki gün geçtiyse bakın oraya tarihine göndermeyin onu. Allah'a hamdolsun çok kalabalığız, iyiyiz. Analiz merkezini yeniliyoruz şimdi, güncelliyoruz. Ey, eyvallah. Hepsi olacak. Telegram kanalında da sabırlı olun. Şu anda beş bin kişiyiz. Ben elli bin kişiyi açtım zaten şu hızla bildirimlerin aktığını göreceksin. Bir şey konuşamayacaksın. Peki hukuki olarak neler yapabileceğiz? Kanalımızda muhakkak avukatlarımız vardır. Bu kanal gönüllülük usulü işleyen bir kanal olacak. Bu kanaldaki avukat arkadaşlar benimle bilgi et analiz merkezi nokta com bilgi et analiz merkezi nokta com adresinden lütfen bağlantıya geçsinler. Bu hakaret edenlere dava açma yolunda da aşama kat edeceğiz. Genç avukat arkadaşlarla beraber bir çalışma yapmak istiyorum. Şahsıma edilen hakaretler de dahil olmak istiyorum. Edilen tüm hakaretlere dava açmak istiyoruz. Ama ben ve siz kardeşlerim, dostlarım, biz beraber olacağız bundan sonra. Ve gereğini yapmaya çalışacağız. Çok tahmin edemeyeceğiniz destekçilerimiz de olacak bizim. Dışarıdan. Toprakların yiğidi bitmez. Birilerinin görevi itlik yapmaksa bizim de mesleğimiz yiğitlik yapmak. Her yerde, her daim, her zaman da hak edişlerini öderiz onları. Ödeyelim, yapalım bunu arkadaşlar. Biz bu noktada saf tutalım. Başka ne yapacağız? Biz yine aynı Sibertürk yani analiz merkezi t nokta m slash Sibertürk adresimiz kanalıyla hashtag çalışmalarında bulunacağız. Sürpriz. Evet, beni cesaretlendiren kardeşlerim var bu konuda. Hashtag çalışmalarında bulunacağız. Ne yapacağız? Diyeceğiz ki bugünün gündemini biz belirleyelim. Biz gündem belirleyeceğiz. Sadece fitne gündemlerine karşı durmayacağız. Biz de gündem belirleyeceğiz. Biz de haberler yapacağız. Bu haberleri sizden paylaşmanızı isteyeceğiz. Siz de paylaşacaksınız. Ve o haberler ses getirecek. Gündem olacak. Deşifre edeceğiz. Şerefsizleri ifşa edeceğiz. Bunları yapacağız. Hashtag çalışmaları yapacağız. Hashtag teklifleri istiyoruz sizden diyeceğiz. Hangi konularda hashtag yapalım diyeceğiz. O gün Telegram'da mesaj atacağız. Ne teklif ediyorsunuz diyeceğiz. WhatsApp'tan teklif edin bize. WhatsApp'tan siz göndereceksiniz. sıfır beş otuz dokuz sekiz yüz altmış iki doksan dokuz doksan dokuza. Oradan bakacağız. Evet, bugün gündem bu. Menü yapacağız hatta biz kendimiz. Her şeyi tabii kanalda paylaşmayacağız. Ama arka tarafta bugünlerde bunları yapalım diye bir menü belirleyeceğiz. Atıyorum cuma günleri daha İslami olacağız. Sadece böyle militan gibi oradan oraya oradan oraya. Hayır, öyle değil. Dirilişimize de önem vereceğiz. Direnişimize önem verdiğimiz gibi. Mekke'siz Medine bir hiçtir. Medine'siz Mekke'nin olmayacağı gibi. Hashtag çalışmaları yapacağız dediğim gibi. Gündemi biz belirlemeye çalışacağız. Sahip çıkılması gereken ne varsa sahip çıkacağız. Saldırılması gereken ne varsa da saldıracağız. Birileri bilecekler ki bu Fatih Tezcan'a eğer gelirse, bu analiz merkezine eğer raporlanırsa fena yapar bu bizi. Arkadaşlar yanlış anlamayın, yirmi dört saat dolmadı, beş bin kişi oluyoruz diyorum. Bak şu an dört bin olduk bile. yüz bin kişilik bir ordu olduğumuzu düşünün, bir siber ordu olduğumuzu düşünün ki çok basit. Ben bir sene dedim değil. Hani konuştuğum farklı arkadaşlar var.
Söylüyorlar bir günde eğer böyle olduysa abi belli zaten. Yani birkaç aya zaten yüz bin. Sizin sayenizde olacak o. Sadece siz bizi bu dinleyenler, sadece siz üye olmayacaksınız kanala. Sadece siz takip etmeyeceksiniz. Siz uyanık olmayacaksınız. Çevrenizde kim varsa söyleyeceksiniz. Telegram'ı indirsene diye bırak WhatsApp'ı diyeceksin. WhatsApp Kıbrıs üzerinden Hollanda, Amsterdam'da açılır. Database'i oraya gider. Onun başında Mossad oturur. Parayla satın alırsın bilgileri. Türkiye olarak. Verirse bil diyeceksin. WhatsApp'ın ne olduğunu bil. Sen bil yine kullan. WhatsApp'ı sil diyen yok. Ha, fotoğrafların her yerle paylaşılmasını istiyorsan devam et. O ayrı bir konu. Telefondaki bütün fotoğrafların paylaşılmasını istiyorsan devam et. O ayrı bir konu. Telegram'ın sahibi söylüyor bunu bu arada. Ben söylemiyorum. Telefonunuzdaki fotoğrafların tamamını İsrail ve Amerika'da paylaşmak istiyorsanız ha, WhatsApp fotoğraflarına erişmek istiyor dediğine izin ver. Arkadaşlar şakam yok bu konu, bu konuda benim. Bildiğim bir, iki tane iyi örnek var. İkisi de gazeteci arkadaşım. Yedi sene önce bir önceki telefon, bak dikkat et söylediğim ben. Bir önceki telefon ve bir önceki hat. Yani telefonda hat da değişmiş. WhatsApp değişmiş yani. WhatsApp'ı kullandığı numaralar değişmiş. İsrail'de Ben Gurion havalimanında alınıyor ve eşinin fotoğrafları önüne konuyor. Bakıyor zaten tarih de var orada. Yedi sene öncesi. Eşi ya eşiyle evde bir vesileyle ne içinse fotoğraf çekilmiş ya televizyon izlerken. Eşi ya örtülü eşi. Fotoğrafta açık. E diyor ki bu ben telefon bu hat da gitti telefon siz nerede? WhatsApp'ın belleği heriflerin elinde. Bütün geçmişin elinde. Dolayısıyla böyle bir platformda bizim kalkıp da yani Telegram'ın reklamı, ben tekrar söylüyorum, bugün Telegram kapansın. Biz yarın yine bir şekilde sizinle, ben hep söylediğim şeyi size söyleyeyim yani kafamda veya çevremde. Hiçbir şeyim kalmasın. İskele çıkışlarında broşür dağıtırım bu vatan için ben. Bu yerli milli zihniyet için. Bu ülke için ben. Broşür dağıtırım. Derdim broşürle anlatırım. Kitap yazarım, elimle kitap gönderirim. P D F yapar dağıtırım internette. Hiçbir şeyim kalmasın. Önemli değil. Yeter ki olalım olmamız gereken yerde. Bize bu öğretilmiştir. Benim, bizim dinimiz bize bunu öğretmiştir. Her yerde, onların olduğu her yerde sen olacaksın. Düşman neyle silahlanıyorsa sen de onunla silahlanacaksın. Bu. Çok açık ve net konuşuyorum. WhatsApp'ta neden Telegram sorusuna bir cevap gelmiş. WhatsApp'ta iki yüz elli kişi sınırı var, Telegram'da yok. Bizim kanalımızdaki hiç kimsenin telefonunu bir diğeri göremez. Ben dahil. Hiç kimse göremez. Telefonunu değil, normal ismini de göremez. Sadece oradaki rakamı görürsün. Sadece kaç kişinin olduğunu görebilirsin orada. Ama herkese özel bildirim gelir. Daha ben bir şey, bir şey söyleyeyim size. Yani ben özel bir program isteseydim, bize yapın desem mesela arkadaşlara, anca böyle bir şey yapabilirdi gençler. Hiç kimse hiç kimseyi görmüyor. Başka türlü fitnelere de karşılık var. FETÖ'nün hiçbir şey yapamadığı bir durum var burada. Bunun kıymetini bileceğiz. Yani etkin bir hesap ki Twitter hesabı ve öyle susmuyoruz ki Allah'ın izni ve inayetiyle. Sizin sayenizde, tekrar söylüyorum, Allah'ın izniyle ve sizin sayenizde. Ha bu arada bütün bu faaliyetler neyle dönüyor? O soru var, bilmeyenler için söylüyorum. Yani biz hiç kimseden emir ve talimat ve para almıyoruz. Biz sadece crowdfunding, yani kitle fonlaması, kitle kaynakla çalışıyoruz. Bizim I B A N numaralarımız analiz merkezinde durur.
İsteyenler bize kendi güçleri el verdiğince destek olurlar, sponsor olurlar. Elinden geldiğince insanlar bize destek olurlar ve olun lütfen. Çünkü bizim başka hiçbir gelirimiz yok. on üç sene boyunca, on dört senedir analiz merkezi var. on üç boyunca bir kuruş gelir olmadan ben ailemi kaybetmeyi göze aldım ama davamı bırakmadım. Şimdi bir kuruş bir şey gelmesin, aynen devam ederim. Hiçbir şey gelmesin. Ben kiramı ödemeyecek hale geleyim. Çıkarım home office, evden yayın yaparım. Ben durmam. Benim bir tane vasiyetim var, onu da söylüyorum ben size. İki tane vasiyetim var, onu da söylüyorum ben zaten size yani. Aklıma gelecek o vasiyet maddeleri paylaşıyorum. Beni dik gömün, yatay gömmeyin beni. Dik gömün beni. Heh, benim vasiyetim odur. Bir de benim arkamdan iki kafirleri boş bırakmayın. Zalimleri boş bırakmayın. Ben nasıl bunlarla uğraşıyorsam, cevap veriyorsam, ediyorsam siz de yapın, siz de edin. Gençliğe önem verin. Allah sizi sevsin, sevdirsin ve sevindirsin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın duasıyla uğurluyorum sizi.